Yeah. Ver basa son ses, bu gece kulakların patlasın. Cool yine fakir sofranda ucuz rakı damar çalsın. Kafalar arızadan, normal değilim öyle sanmasın. Bu şişeler senin, bir rakı aksın içine damlasın. Basa ver sesi patlamalı, ilaç nerede kafa arızalı. Yudum yudum aksın içine rakı damlamalı. Lüks mekan yok, tutamadık çünkü paralı. Devir belli, karakter değil ipnelik oluyor havalı. Piyasada isimler çıkmış, bak neyle anılıyor. Bizim masamızda ucuz rakı damar müzik çalıyor. Mezeler keder olur, şimdi kadehler birlikte kalkıyor. Nasıl heves ediliyor bak bu dünyanın malına. Nerede olsa bulup koymak lazım hak edenin amına. Sözüm mert, tepkim keskin olur, kafa arızada yavaş iyi olma sakın ha. Ne çok şeyler bekleniyor, nasıl gerçekleşecek? Yüksekten fazla uçma, insan istediğini bilecek. Kendiyle savaş içinde gidiyor, o da geçecek. Doldur ben içeyim, boş ver şişelerde bitecek. Son demini bırak gecenin karanlığına sakla. Kafalar arızada artık bunu anla. Öyle çabuk geçer zaman, geriye dönüp bakma. Şimdi dolsun içine, aksın rakın damla damla. Ver basa son ses, bu gece kulakların patlasın. Cool yine fakir sofranda ucuz rakı damar çalsın. Kafalar arızadan, normal değilim öyle sanmasın. Bu şişeler senin, bir rakı aksın içine damlasın.